The fact that speakers of language are able to produce and comprehend utterances that they have never heard or read before can be taken as a manifestation of the... İşte daha önce insanoğlunun duymadığı, görmediği ifadeleri kullanabiliyor olmasına biz dilin hangi özelliği deriz? Her dil için böyle midir? Bilinmez ama bu sorunun doğru cevabı creativity'dir. Çünkü bakın dikkat ederseniz that they have never heard or read before. Daha önce hiç görmediğiniz, hiç duymadığınız bir şeyi siz uydurabilirsiniz. Siz yaratıcı bir şekilde üretebilirsiniz. Bir çocuk dedesiyle oynarken hani dedesi diyelim çay kaşığına bastırdı eline, yani yanma hissini bilsin ve elini sokmasın diye çaya. Dedem beni yandırttı falan diyebilir. Ama bu yanmak, ne bileyim, yandırtmak diye bir şey yok. Çocuk ancak bunu üretiyor örneğin. Ve daha önce bunu bir yerden duymuş mu? Hayır. Sadece dilin yaratıcılık özelliğini kullanıyor. <clears throat> Tamam mı hocalarım? Süper. Böyle bakın hangi dersimiz olursa olsun, tamam mı? Böyle o kadar fazla sorular ve durumlarla karşılaşacağız ki artık minimalistik olarak minik hatalarımız kalsa dahi onları artık çözeceğiz.